Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video ile geldim. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç güneşin batımını izliyor ve çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç oldukça güzel görüntülerini her zaman kendi Instagram hesabından paylaşmakta. Erkan Meriç tabiatı çok seven biri ve her zaman tabiat koynunda dinlenmeyi çok seven biridir. Ve güneşin batımını izlerken bile çok güzel hisler geçirdiğini her zaman belirtmiştir. Ve denizi çok seviyor, ormanı çok seviyor, gezmeyi, dolaşmayı, arkadaşlarıyla beraber olmayı, beraber eğlenceli vakit geçirmeyi çok seviyor. Hayata bağlı bir insandır, neşelidir. Her zaman kendini hayatta neşeli göstermek istiyor. Her zaman kendi kalbinden geçenleri her zaman arkadaşlarıyla bölüşüyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç hakkında ne kadar çok söylesek yine azdır. Çünkü hayata bağlı ve çok neşeli bir insandır ve işiyle de ilgili oldukça başarıları çoktur. Evet arkadaşlar, aile canlı bir insandır. Erkan Meriç'ten konuşmak daha çok konuşmak olur. Ancak ki Erkan Meriç yine de herkesin gözünde adını sen koydan çok iyi tanıdığımız Ömer'dir. Ömer Kervancıoğlu olarak kalmıştır.